Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Duy Beni'nin setinden yepyeni kamera arkası eğlenceli anlar geldi. Hemen sizlerle de bölüşmek istiyorum. Duy Beni 13. Bölüm setten yepyeni görüntülerini sizlere aktarıyorum arkadaşlar. İzlemede kalın. En son setten görüntüleri sizlerle de bölüşmek istiyorum. Dizide neler yaşanıyor arkadaşlar? Setten yepyeni görüntülerle karşınızdayız. En son görüntüler için kanalıma bekliyorum herkesi. Kanalıma geçit ederek yepyeni videoları kaçırmadan Duy Beni olaylı fotoğraflarını izleyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar.